Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir yaş bebek tabanı çalışması yapacağız. Bir yaş bebek tabanı için yirmi üç zincirle başlayacağız arkadaşlar ve elimizde şöyle gördüğünüz gibi iki milim örgü tığı var. Şimdi yirmi üç zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. yirmi üç zincir çektikten sonra hemen bir gerisindeki zincire iki tane tığımızın üzerine dolamadan sık iğne yapıyoruz. Aynı yuvaya iki tane sık iğne girdim. Sonra sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Başlangıçta da aynı yere iki tane sık iğne batmıştık. Toplamda on üç sık iğnemiz yan yana olmuş oluyor. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bir tane tığımın üzerine ip doluyorum ve çakma sık iğne ile hepsini bir topluyorum. Yine tığımın üzerine ip doluyorum ve iki seferde çekerek trabzan yapıyorum. Ta ki burun noktasına gelene kadar. Şimdi ikinci trabzanımı yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzan da yaptıktan sonra arkadaşlar son bir yuvamız kalıyor. Bu son bir yuvamıza yedi tane trabzan dolduracağız. Bu yedisinin hepsini aynı yuvaya batarak yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzan yaptıktan sonra ipimizi arada yürüterek yine trabzanlarımızın karşısına trabzan olarak devam edeceğiz. Bir tane daha trabzan yapacağım. Ve yine buraya çakma sık iğne. Hepsini tek seferde topladım. Yine sık iğnelerime geldim ve yine sık iğnelerimin karşısına gelen noktalara sık iğne olarak batmaya devam edeceğim. Şu an ikinci sık iğnedeyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane sık iğnemi yaptım. Yine son yuvaya başlangıçta yaptığım gibi aynı yere iki kez batarak çift sık iğne uygulayacağım. Ve yine bitiş noktamın tepesine kaydırma yöntemiyle sıramı kapatacağım. Evet arkadaşlar, sıramızı kaydırmayla kapattık. Siyahı örmek oldukça zor arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş yavaş ve tane tane gitmeye çalışıyorum. Şimdi iki tane sık iğne çektim. Hemen zincirimin olduğu yere bir tane trabzan yaptım. Yine tığımın üzerine ip dolayıp aynı yuvaya bir kez daha trabzan yaptım. Yani aynı yere çift trabzan batmış oldum. Yine hemen yanındakine de çift trabzan yapıyorum. Daha sonra burun noktasındaki yedi tane yaptığımız yere gelene kadar teker teker trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz.
Söylediğim gibi arkadaşlar, siyahı örmesi de görmesi de oldukça zor. Bunun için daha detaylı anlatarak ilerlemeye çalışıyorum. Burun noktasındaki yedi tane aynı yuvaya battığımız yere gelene kadar her göze birer tane trabzan olarak batmaya devam ediyorum. Şimdi yedi tane trabzan yaptığım yerin ilk başlangıcına geldim arkadaşlar. Burada artık çift batmaya başlıyorum ve yedi olan sayımı çifter çifter batarak on dörde tamamlıyorum. Evet, çift battığım noktayı bitirdim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Evet, on dördü bulduktan sonra yine trabzanlarımın üzerine teker teker trabzan yapmaya devam ediyorum. Ta ki sonda iki tane yuva kalana kadar. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim. Şu bir ve şu da iki. Sonrasında zincir çekerek çıktığım üst sıranın olduğu yere geliyorum. Bu son iki yuvayı da çifter çifter trabzan dolduracağım. Aynı yuvaya iki kez giriyorum ve aynısından hemen yanına bir tane daha yapıyorum.
Şimdi zincir çektiğim noktaya geldim. Hemen onun dibine de bir tane batıyorum. Ve yine ilmek kaydırmayla örneğimi kapatıyorum. Ve dolayısıyla bu şekilde çalıştığım zaman e, başlangıç noktam tam orta hizaya geliyor arkadaşlar ve daha muntazam ve düzgün bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Yine zincirimin dibine bir tane battım. Bu sefer çift yapmıyorum. Hemen onun yanına çiftin içine gelecek şekilde bir tane çift yapıyorum. Yine araya bir tane tek trabzan batıyorum ve yine bir alt sıradaki çiftin içine gelecek şekilde bir tane çift yapıyorum. Yine burun noktasındaki artırdığımız on dört trabzanlı yere gelene kadar teker teker trabzanlarımı devam ettiriyorum. Şimdi çifter çifter batıp on dört tane trabzan yaptığım kısma geldim arkadaşlar. Buradaki ilk başlangıcıma bir tane battım ve tam artırmanın ortasını buluyorum arkadaşlar. Şu V gibi görünen yeri, çift battığım yerin ortasına çiftle başlıyorum. Sonra bir tane tek ve yine yanına çift yapıyorum. Yine bir tane tek ve yine bir tane çift. Bu burun kısmını da bir çift bir tek olarak tamamlıyoruz.
Evet, son çiftimin içine de bir tane çift yaparak burun kısmımı dönmüş oluyorum. Şimdi sırasıyla yine son noktalara yaklaşana kadar bu şekilde hepsine tek tek batarak devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar çift olan noktaya geldim. Hemen onun tepesine de bir tane tek yapıyorum. Ve tam çiftimin içine gelecek şekilde bir tane çift yapıyorum. Daha sonra araya bir tane tek ve yine çiftin içine çift batıyorum. Daha sonra bir tane tek ve zincirin olduğu noktaya da bir tane tek batıyorum. Şimdi yine ilmek kaydırmayla kapatıp iki zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, iki tane zincir çekip bir üst sıraya çıkmak istiyorsam modeli büyütmek için bunu bu şekilde devam ediyorum. Fakat bir yaş çalışması yapacağımız için bu ölçü bizim için yeterli olacak arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda zaten bakın on iki santim, hatta bir iki milim de geçiyor. on iki santimlik bir taban da bir yaş ölçüsü için idealdir arkadaşlar. Dolayısıyla ben, e, bu aşamadan sonra tabanımı kesiyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.